Sevmeyen, kanalıma abone olmayan, videolarımı beğenen, beğenmeyen, yorum yapan, yapmayan herkese selam olsun dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir. on bin T L bakiyemizle karşınızdayım. Sweet Bonanza oynayacağız. Bugün yayında kazanamadık. Yayından sonra devam edeceğimi söylemiştim. Şimdi devam ediyoruz dostlar. Umarım kazançlı bir video olur istiyorum. Şöyle yayında olan şanssızlık burada da olmasın abi. elli T L'den şöyle farmlayaraktan başlıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi elli T L'den farmlayacağız abi. Girmezsek kendimiz satın alacağız. Bugün farklı bir taktikler falan uygulayacağız. Bildiğimiz bilmediğimiz her şeyi, yorumlardan gelen önerileri hepsini deneyeceğiz abi. Bakalım kazanç sağlayabileceğiz mi? Oynadığım siteyi de yorumlar kısmına bırakacağım, haberiniz olsun. Merak eden dostlarımız girip bakabilirler. Mükemmel bonusları var. Kullanmak isteyen dostlarımız hemen ücretsiz üye olabilirler dostlar. Benim kendi oynadığım sitelerdir. Bilginiz olsun, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz dostlar. elli T L'den farm almamız bitti. Şimdi satın almamıza geçiyoruz. Devam ki. beş bin T L kasamızda kaldı. beş bin T L masaya attık. Devam ki oğlum. Öde direkt çıkalım gidelim bak. Bizi uğraştırma Bonanza. Yayında çektirdim, burada çektirme. Bak bir kumar zevkimiz var. Bugün şöyle sana zaman ayırdık. Sen de bize para öde hadi. Güzel para bu arada. Devam et. Devam et oğlum. Üzüm lazım. Üzüm de geldi. yirmi beş çarpanımız var. Gayet güzel. Gayet güzel abi. yirmi beş çarpanımız var. yedi tur kala dört bin üç yüz liraya aldık bile. Mükemmel oldu bu. Parayı çıkardık bile abi. Parayı çıkardık. Buradan sonra üstüne koyması lazım. Gene güzel çarpan. Erik. Erik karpuz. İkisi de gelmedi. on beş çarpanla altı tur kala dört yüz seksen yedi lira daha aldık. Uf güzel gene. Muz. Aynen öyle. Üzüm lazım. Erik lazım. Harikasın. Erik lazım şimdi. O da geldi. on iki çarpan daha geldi. Karpuz gelir mi? O da geldi. Mükemmel. Mükemmel oldu. iki yüz yirmi iki lira biriktirdi. yirmi yedide çarpıyoruz. altı bin lira temiz para. Bastığımız paranın iki katından fazlasını çıkardık bile abi. Mükemmel oldu bu. Daha da dört turumuz var. Biraz daha öder. Biraz daha öder. Bugün yayında bizi çıldırttı. Artık ödesin. Hala ödüyor bak. Güzelsin. Güzelsin oğlum. Mavi üzüm. Mükemmel. İki de mavi. Bir tane mavi hatta. Bir tane daha mavi güzelsin. Güzelsin oğlum, harikasın. Elma gelir mi? Elma gelmedi ama on çarpanımız var. iki bin üç yüz de buradan alacağız. Artı beşimiz de var. Mükemmel oldu. on üç bin iki yüz yetmiş lira. Artı da beşimiz var. Kaç turumuz kalıyor? Bu turdan sonra yedi turumuz daha varmış. Gayet güzel. Güzel para kanka. yirmi beş çarpan gene. Abi harikasın. Mor indi lan. Ah be oğlum be. İki de mor atsa efsane şeyler olabilirdi. üç bin üç yüz lira daha. Devam ki. Dostlar bu arada videoyu beğenmiyorsunuz bakın. Yorumlarda görüyorum, yayınlarda görüyorum ama beğeni atmıyorsunuz. Beğeni çok önemli. Beğeni çok önemli abi. Bakın burada riske atıyoruz paramızı. Sizlere de izletelim. Sizler de görün diyor ama sizlerden bir destek göremiyoruz. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakayım. on altı bin sekiz yüz lira çıktı son iki tur. Müdahale atıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama pek işe yaramadı. Son turlarda ödeme yapmadı abi. Hiç sıkıntı yok. yirmi bir bin yedi yüz seksen sekiz lira. Şimdi bu anı canlı yayında yaşadık. Canlı yayında durmadık. Gene durmayacağım. Gene durmayacağım abi. yüz yirmi liradan farmlayacağım. on bin T L'nin üstü karımızdır. Rahat rahat oynayacağız abi.
on binin üstü karımız. yüz yirmiden farmasın. Bugün bildiğimiz, bilmediğimiz, sizlerin önerdiği, kendi tecrübe ettiğimiz bütün her şeyi deneyeceğiz abi. Taktiktir, totemdir, ne gerekiyorsa yapacağız. Hadi bakayım. yüz yirmi liradan bir oyuna girsek efsane olur da hiç girecek gibi durmuyor. Hadi oğlum, son iki tur. Bir sağlam bir ara ödeme yapsaydım bari. Kötü oldu. Sağlam bir ara ödeme bekledim ama olmadı. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım? Olmayınca olmuyor. Abi bir tık geriye çekelim. yüz liradan farmasın biraz da. yüz lira bittikten sonra direkt satın alayım. on ikiden almadım kasayı kazancının altına düşürmesin diye yani. Kazancı oynayacağız sadece. Kasamız olduğu gibi duracak. on binle başladık. Öderse devam ki. Ödemezse o zaman düşünürüz. on binlik satın alıyorum. Arkama yaslanıyorum dostlar. Haydi. Haydi hep beraber. Oturduğun yerden çıldır abi. Şu yüz x bir gelsin. elli x bir gelsin. Şurada yüzümüz bir gülsün bakayım hadi. İlk tur boş. İkinci turda kalpler gelebilir. Kalpler gelebilirdi, gelmedi. yedi tur kaldı. Boş geçiyoruz. Müdahale attık. Her şeyi deneyeceğiz abi. Her şeyi deneyeceğiz. dört tur kaldı, yapma. Yapma, sadece beş yüz lira ödedin. on bin liralık satın aldık. Var yarısını öde. bin yüz yetmiş kötü. Yetersiz. Devam. Karpuz alsın bir tane. Abi böyle bir şey olamaz ya. Karpuz da getirmiyor. Son üç tur. Hadi. Hadi on beş çarpan var. Devam et. Erik üzüm. Erik üzüm oğlum be. Erik üzüm be. Maviler ne alaka be. iki bin altı yüz kırk beş son tur. Son turda yap. Morlar geliyor. Hadi üzümlerle beraber büyük çarpan. Büyük çarpan oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. üç çarpan ne ya? üç çarpan ne ya? Böyle yaptığı zaman hiç beklemeden direkt alıyorduk. Direkt alacağım abi. Direkt alacağım. Yayında da denedik gördük. altı bin T L'den ödememişti. Arkasından aldım ödemişti. Biraz fazla risk almış olacağım ama altı bin T L'si kasamızdan, kalanı kardan. İlk tur güzel. Güzel abi. otuz iki çarpan var orada. Devam et. Mükemmelsin. Mükemmelsin oğlum elma. Elma da indir. Elma indirmedin ama yedi yüz beş lira para var orada. <laughs> Vurdu. Güzel. Güzel abi. yirmi iki bin. yirmi iki bin temiz para kanka. Söylediğim gibi bunu denerseniz siz de başarılı olacaksınız. Kasanız yeterliyse, tutar da ödemiyorsa bin lira, beş bin lira, on bin lira fark etmez. Aynı tutarda tekrardan alıyorsun. Güzel para ödeyebiliyor gördüğün gibi. iki yüz on beş lira birikti bu arada, on beş çarpan daha getirdi. Erik de geliyor. Mavi de lazım. Bir tane de mavi. Harikasın oğlum. Bir çarpan daha lan. Bir çarpan daha atabilirdi ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. yedi bin altı yüz elli lira. Güzel para. Güzel para, otuz bin lira çıktı. üçe katladı. Son altı tur. Biraz daha öder. Biraz daha öder abi, indir. İndir ne var ne yoksa. İndir ne var ne yoksa, güzel yirmi çarpan. Mavi ya da karpuz. Harikasın. Mavi indir bir tane de. Bir tane mavi. Bir tane daha mavi be. Ama sekiz çarpan güzel. sekiz çarpan daha geldi. altı bin sekiz yüz altmış lira. otuz yedi bin oldu. Uf. Oh be. Vallahi rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Canlı yayının acısı çıktı. Artı beş daha verdi. yedi turumuz olacak. Canlı yayının acısı çıktı. Güzel. Güzel para kanka. <laughs> beş tur.
dört tur kaldı. Yap bir şeyler. Müdahale attık gene bir. Muzlar. Aynen öyle ama devam etmez burası. Ekranın tipinden belli devam etmeyeceği. Ama sıkıntı yok. Ödeyeceğini ödedi zaten. Ödeyeceğini ödedi zaten. Son tura giriyoruz. Var mı bir şeyler? otuz sekiz bin çıktı. Devamı yok abi. otuz sekiz binle kırk iki bine çıkardık. on binle başlamıştık. Kasayı dörde katlamış olduk. Durabilirdim ama yorumlarda gördüğüm bir öneriyi denemek istiyorum şu anda kasamız varken. Sağlam para ödediği zaman böyle yüksek tutarlarda tutarı düşürüyoruz abi. En düşük tutardan bir satın alma yapıyoruz. Ondan sonra büyükten farmlayıp satın alıyoruz. Onu deneyeceğim, bakalım işe yarayacak mı abi. yüz liralık bir satın alma yapacağım şimdi. Bu göstermelik, oyunun kafasını karıştırmalık. Araya bir, böyle bir tane çizgi atmalık gibi düşünün. yüz liralık dostumuzun bir tanesi yazmış. Kazandıktan sonra küçük tutarda satın al, sonra farmla büyük satın al diye deneyeceğiz bakalım. Hazır kasamız varken, paramız varken abi deneyelim. İşe yarıyorsa bundan sonraki oyunlarımızda, videolarımızda ve yayınlarımızda deneyebiliriz abi. Varsa sizin de öneriniz yazın. Varsa öneriniz yazın abi. Hadi bakayım. Burası hiç önemli değil abi. Ödemesem de olur. Geç hızlıca şurayı. Geç abi. Geç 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 geç. Burası göstermelik. Sağlam para ödedi çünkü arkasında ödemez büyük ihtimalle diye düşünüyoruz. Hepinizin başına gelmiştir. Büyük ödedikten sonra ödemiyor. O yüzden küçük satın aldık. Sonradan devam edeceğiz. Bir tur daha büyük satın almayı planlıyorum. Ve verdiğim parayı, bastığım parayı geri ödese bile çıkıp gideceğim ama. Yeterli yani bu kazanç benim için. Son tur muydu bu? Evet, şu, şu an son turdayız. Bitsin abi. Yüksekten farmlıyoruz, ondan sonra satın alıyoruz. Hadi bakayım. on ikiden farmlıyoruz. Sonra satın alıyoruz, koyuyoruz, çıkıyoruz abi. on ikiden farmlıyoruz, satın alıyoruz, koyuyoruz, çıkıyoruz. Son beş tur. Farmlamanın, farmlamanın bitmesine son beş tur abi. beş turdan sonra koyacağız çocuğu. Üzümler. Aynen öyle. Erikler. Bir de girse efsane olur da. Oyuna girmez ki şuradan bedavaya. Hop, morlar geliyor. Abi güzel. Girsene bir. Girsene bir şey deneyeceğiz. İki şeker daha indir. İki şeker daha indir oğlum hadi. Güzel para birikti ama girmeyecek gibi. Farmlamanın son turuydu abi. Şimdi direkt satın almamızı yapıyoruz. Bakalım dostumuzun verdiği taktik işe yarayacak mı? otuz bin lira kasamızda kaldı. Hiç ödemese bile çıkıp gideceğim. Burada ödersem alır giderim. Burada öderse alıp gideceğiz hadi. Uy, kaçan çarpanlara bak. İki tur, üç tur boş geçtik. Kötü gidiyor. Dördüncü tur o da boş. Beşinci tur. Hadi oğlum beş tur kaldı. Beş tur kaldı, ödemen lazım bak. Boşa, boşa paramızı vermiş olmayalım. En azından parayı geri ver.
En azından para geliyor. Morlar geliyor. Morlar geliyor, güzelsin oğlum. Üzüm de geliyor. Harikasın, mavi de geldi. Mükemmel para birikti oraya. Büyük bir çarpan at. Büyük bir çarpan at. Büyük çarpan at oğlum eriklerle beraber. Ah be oğlum be. Ama neyse, fena değil. Fena değil. Yine güzel para var orada. Yine güzel para var, on beş bin altı yüz lira. Huhu, İşe yaradı. İşe yaradı. Bu taktik de işe yarıyormuş. Tamam. Tamam, ben bu taktiği sevdim abi. Bu taktiği sevdim abi. Hop, bu da son turdu. Yeterli abi. Yeterli zaten, burada ödesen de ödemesen de çıkıp gideceğim. Bu taktik de işe yarıyormuş. Denemiş görmüş olduk. Harikasın. Harikasın. Büyük bir çarpan at. Şurada da alalım. Büyük bir çarpan sana on, yirmi, otuz. Atmadı ama sekiz çarpan var. Gene güzel para verecek burada. Harikasın oğlum. üç bin beş yüz elli iki lira da aldık abi. elli binin üzerine çıkardık. elli bir bin T L ile. Ben kaçıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah. Bay bay.